Akrepler ve yükselen akrepler 2023'te artık bir oh be diyorlar. 7 Mart'tan sonra ilişkilerle ilgili, evleriyle, yuvalarıyla ilgili sınavlardan geçmeyi artık bir kenara bırakacaklar ve 5 Mayıs 2023 tutulmasıyla beraber verdiğim bütün emeklerin karşılığını alıyorum. Ya isteyen belki ilişki, evlilik isteyenlere düzenli bir ilişki ve evlilik, hayatlarını bir anda değiştirme kararları, kimisi tarzını, üslubunu, tavrını değiştirecek ama bu bir özgürleşme enerjisiyle, artık bir sınavla, zorlukla, yoklukla değil, oh be sonunda ben buradayım, varım diyerek yapacaklar. Akabinde böyle bir 21 Mayıs ve artı 10 günlük süreç akrep burçları için biraz sert geçecektir. O dönemi özellikle not almalarını tavsiye ederim. Ama sonrasında Jüpiter'in Boğa burcuna geçmesiyle 2024'ün Mayıs sonuna kadar ilişkiler ve ortaklıklardan bir sürü ödüller toparladıkları, daha güzel para kazandıkları, stratejik olarak verdikleri emeklerin karşılığını aldıkları bir evre başlayacak gibi duruyor.